Grüezi miteinander. Herkese merhaba. erster August Nationalfeiertag der Schweiz. bir Ağustos İsviçre'nin milli bayramıdır. Seit achtzehnhunderteinundneunzig gibt es am ersten August einen Nationalfeiertag in der Schweiz. İsviçre'de bin sekiz yüz doksan bir yılından beri bir Ağustos milli bayramdır. Dabei feiern die Menschen die Schweizerische Eidgenossenschaft, die seit zwölfhunderteinundneunzig besteht. İnsanlar bin iki yüz doksan bir yılından beri var olan İsviçre Konfederasyonu'nu kutlamaktadırlar. Der Nationalfeiertag ist ein gesetzlicher Feiertag in der Schweiz. İsviçre'de milli bayram resmi bir tatil günüdür. Viele Menschen schmücken ihre Häuser mit Schweizer Fahnen, Kantonsfahnen und Gemeindefahnen. Birçok insan evlerini İsviçre bayraklarıyla, eyalet bayraklarıyla ve belediye bayraklarıyla süslemekteler. Es finden viele Feiern statt, bei denen man verschiedene Traditionen pflegt. Bugün de geleneklerin sürdürüldüğü ve yaşatıldığı birçok tören yapılıyor. Auf Wiedersehen. Tekrar görüşmek üzere.